Devletin özel mülkiyetin korumanın aracı olduğu hiçbir şekilde Marx ve Engels'in icadı değildir. Aksine bu konu, feodalizmin çöküşü ve çağdaş devletin kuruluşundan beri çok politik düşüncenin temel taşı olmuştur. Bodin, Hobbes, Locke, Rousseau, Adam Smith, Kant ve Hegel, Marx'tan önceki dönemin önde gelen bazı düşünürlerini saymak gerekirse Marx'tan önce devletin bu ana görevini açıkça belirlemişlerdir. Bu düşünürler insan yeteneklerinin tam anlamıyla gelişmesi bakımından özel mülkiyeti gerekli şart olarak, gerçek hürriyetin ayrılmaz bir parçası olarak görüyorlardı. Marx ve Engels özel mülkiyete dayanan bir hürriyetin sadece sömürücülerin hürriyeti olduğu ve herkesin hürriyeti için mülkiyetin kalkması, yani sınıfsız topluma varılmasının zorunlu olduğunu söylüyorlardı. Bununla beraber Marx ve Engels sınıfsız toplumun özel mülkiyetin kaldırılması belli bazı tarihsel koşullarda olabileceğini unutmamışlardı. Kapitalizmin ortaya çıkardığı örnek üretkenliğindeki son derece büyük artış ortağı olmadan sınıfsız toplum boş bir ütopyadan başka bir şey olmayacaktı. 3 Kapital 1. bölüm X. 10 da diyebiliriz X'te. <clears throat> Bir ekonomik bir kurum olarak devlet. Devletin ilk görevinin belli bir toplumun varlığının ve değiştirilmesinin sürdürülmesi olması, devletin ekonomik açıdan önemli olan diğer işleri yapmayacağı anlamına gelmez. Aksine devlet koruduğu mülkiyet ilişkileri sistemi yapısı içinde her zaman çok önemli bir etken olmuştur. Bu ilke Marksist yazarlarca gerçek ekonomik sistemlerin işleyişiyle ilgili analizlerde açıkça belirtilmeden kabul edilmekle beraber devlet kuramı ile ilgili tartışmalarda az dikkat çekmiştir. Bunun nedenini bulmak zor değildir. Devlet kuramı genel olarak ön planda olan bir tür toplumdan bir diğerine geçiş sorunu ile beraber incelenmiştir. Diğer bir deyişle devletin temel görevi olarak işaret ettiğimiz nokta analiz konusu olmuştur. Lenin'in Devlet ve Devrimi yaygın olarak uyulan bir yaklaşım olmuştur. Yıldız. Örneğin yukarıda bahsedilen Chang'ın kitabı Lenin'in belirlediği ana hatları yakından izlemektedir. Bunun sonucu olarak bir ekonomik araç olarak devlet kuramı ihmal edilmiştir. Ama konumuz açısından Marx'ın bu konudaki düşüncelerinin anahtarları konusunda bir fikir sahibi olmak gereklidir. Şansımıza Marx işgücünün